Çocuklar merhaba. Bugünkü konumuz açılar. İlk önce açı kavramından başlayacağız. Açı ne demektir? Açı başlangıç noktaları aynı olan iki ışının arasında kalan açıklığa denir. Örnek üzerinde gösterelim. Daha iyi anlayacaksınız. Başlangıç noktaları aynı olan iki tane ışın görüyoruz. Aynı noktadan başlıyorlar ve bu noktaya biz A noktası dedik. Bu iki ışın arasında kalan açıklığa açı diyoruz. Ve başlangıç noktasına biz A dediğimiz için bu açı A açısı diye okunur. Ya da A'nın üzerine bir açı işareti ya da A'nın önüne bir açı işareti koyarak açımızı gösterebiliriz. Açımızı sayısıyla birlikte göstereceğimiz zaman, yani açımızın derecesini yazacağımız zaman açının önüne küçük bir S harfi koyuyoruz. Bu açının sayısı demek. Alt tarafa bakalım. Başlangıç noktamız açının köşesi. Işınlarımız ise açının kollarıdır. Bu iki ışın arasında kalan açıklığa da biz açı diyoruz. Peki her açıklık açı oluşturur mu? Alt tarafa bakıyoruz çocuklar. Burada iki ışınımız var. Arasında bir açıklık var. Zaten buranın açı olduğu gayet açık belli. Bu bir açıdır. A açısıdır. Buraya geldiğimizde bakıyoruz, ne başlangıç noktası belli ne de düz ışınlarımız var. Bu açı oluşturmaz. Buraya baktığımız zaman biri düz ışın ama diğeri ışın değil. Arada oluşan bu kısma biz açı diyemeyiz. Evet çocuklar, açı ölçer, iletki ile açı ölçme ve açı çizme. Açımızı çocuklar bu görmüş olduğunuz iletki ile ölçeceğiz. O aldığınız cetvel setlerinin içinden sürekli çıkan bu e, cetveli merak ediyordunuz belki de birçoğunuz. İşte bu açıları ölçmeye yarayan iletkimiz. Peki açıları nasıl ölçeceğiz bununla? Öncelikle iletkimizin ortasında bir delik var. Kenarlarında sayılar var.
Şu birinci örnekteki açımızı ölçelim. Bakalım aradaki açıklık kaç derece? Bunu yaparken yapacağımız şey şu. İletkimizin ortasındaki deliğe açımızın köşesini denk getiriyoruz. Tam içine. Bunu yaparken alt taraftaki çizgiyi de cetvelimize denk geldiğine dikkat ediyoruz. Alt taraftaki çizgi cetvelimize denk gelecek. Ve köşemiz tam iletkimizin ortasındaki deliğe denk gelecek. Şimdi bakıyoruz. Yukarıdaki açımızın kolu hangi sayıyı gösteriyor? Sayımız altmış. Demek ki açımızın ölçüsü altmış derece. Şimdi alt taraftakine bakalım. Gene aynı şekilde iletkimin ortasındaki deliğe köşeyi denk getiriyorum. Alt taraftaki ışınımı da cetvelime, cetvelimle aynı hizaya denk getiriyorum. Ve şimdi ışınımın diğer koluna bakıyorum. Hangi sayıyı gösteriyor? yüz kırk. Evet, açımız yüz kırk derece. Çocuklar, bunlar bize verilen iki açının ölçüsünü bulma çalışmasıydı. Şimdi bize bir e, ölçü verildi, açı ölçüsü verildi. Biz bu açıyı çizeceğiz. Öncelikle yapmamız gereken bunu bir cetvel gibi kullanmak. Kendime bir başlangıç noktası belirliyorum. Burası açımın köşesi olacak. Rastgele bu tarafa doğru düz bir çizgi çektim. Bu birinci ışınım. Şimdi yetmiş derecelik açıyı ben nasıl oluşturacağım?